Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sokağa çıkma yasağını çoğu insan yanlış anladı. Yanlış bir düşünce. Hiç bunlara gerek yok yani. Sizin de görmüş olduğunuz gibi bunlar marketler hücum etmeye başladı, fırınlar hücum etmeye başladı. Sosyal mesafe unutuldu. İnsanlar kapış kapış işte ürün, gıda ürünleri almaya başladılar. Ee, galiba biz bu işi yanlış anlamış olduk diyelim. Çünkü e, sokağa çıkma yasağı ilan edilse bile dünyanın hiçbir yerinde insanlar sadece evlerinde kalsınlar diye bir şey yok. İnsanlara gıdalarını ya devlet kendisi getiriyor. Şu anda bizim devletimizin yaptığı gibi kendisi ekmekleri, zor ihtiyaçları kendisi gideriyor. Onlarla ilgili resimlerde koydum. Hiç kimse açlıktan ölmeyecek. Devletin aldığı tedbirlere uymak en doğrusu. Devlet hiçbir insanı zor durumda bırakmayacak. Zaruri ihtiyaçlar karşılanacak. Onun için sakin bir şekilde davranmak lazım. Tedbirlere uymak lazım.